T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Hakan Taner'in yazdığı Deva olacak mı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Uzun soluklu bir beklenti sürecinde bazı kesimlerin merakla beklediği Ali Babacan liderliğindeki parti nihayet kuruldu. Kuruluş aşaması öncesi ve sonrasıyla çok sancılı geçti. Tıpkı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki bin bir yılında yaptığı gibi Bilkent Oteli'nde kamuoyu karşısına çıkan Ali Babacan yine tıpkı A K P'nin ilk deklarasyonunda açıkladığı gibi demokrasi, hak, hukuk, özgürlük ve refah vaat etti. Herkesin beklentisi on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün desteklediği hareketin birlikte yola çıkacağı şeklindeydi. Son anda ne olduysa oldu, çalışmalara katılan önemli isimlerin yarıya yakını kendini liste dışında buldu. Bir anlamda Abdullah Gül'e yakınlığıyla bilinen birçok isim başlangıç aşamasında tasfiye edilmiş oldu. Bir kulis bilgisi olarak bir not düşmem gerekirse yeni partinin yönetim listesinin belirlenmesi ve oluşturulmasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüş ve olurlarının tayin edici olduğu, bazılarının ondan çekindiği için son anda listelere girmekten vazgeçse de büyük bir kısmının da onun takdiriyle listelerde yer aldığı. Ciddi kaynaklardan gelen bilgiler, A K P kurulurken yaşanan iç çekişmelerin bu partinin kuruluşunda da olduğu yönünde. Bu noktada şimdilik daha fazla bir şey yazmak istemiyorum. Zaten Ali Babacan'ın partisi de dün gece yarısı Sağlık Bakanı'nın açıkladığı yeryüzü üzerindeki virüs vakasına rastlanmayan tek ülke olan Türkiye'de gündemi bir anda değiştirmeye yetti de arttı. Hiçbir grup, cemiyet, cemaat, siyaset vesaireyle irtibatı olmayan, tek derdi ülkesi olan bir fert olarak şunu söyleyebilirim ki, ülkenin refahı, mutluluğu, umudu başka yarınlara kaldı. Erdoğan Türkiye'sinde şu an her şeyin tek belirleyicisi ve söz hakkına sahip kişi ve kurumu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Epey bir süre daha o ne derse öyle olacaktır. Tesadüf müdür, tevafuk mudur bilinmez ama ve lakin Dünya Bankası'nın virüsle mücadele bütçesi ve Babacan'ın parti deklarasyonu açıkladıktan hemen sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın virüs vakasını açıklamasıyla birlikte Türkiye'de gündem anlık olarak değişmekle kalmadı. Akabinde Dünya Sağlık Örgütü de koronavirüsü küresel bir salgın olarak açıkladı. Dünya gündemi bundan böyle epey bir süre bu konuyla haşır neşir olacak. Koronavirüsün tüm ülkelere keseceği bir fatura olacak. Kimin ne ve nasıl bir bedel ödeyeceği henüz bilinmese de şu an için ilk üçteki ülkeler Çin, İran ve İtalya. Türkiye'de A K P seçmeni önemli bir kitle bu virüsün Suriyelilere yapılan yardım, sadaka sebebiyle ülkeyi pas geçeceğini ciddi ciddi dillendirse de gerçeğin nasıl tecelli edeceğini bilemiyoruz.
Bildiğimiz bir şey varsa o da bu krizin fırsat ve tehditleri birlikte içinde barındırdığı. Kırılgan bir ekonomide en yüksek ithalat kaleminiz akaryakıt ve bu ürün yarı fiyatına düştüyse bu başlı başına önemli bir fırsattır. Dünyanın üretim üssü Çin'in boş bırakacağı alanlarda önemli ihracat fırsatları doğacaktır. Hasılı kriz tek başına tehdit değil, birçok fırsatı da barındırıyor. Ama ve lakin Türkiye bugüne kadar hiçbir fırsatı değerlendiremedi. Bu da acı bir gerçek, diyor Hakan Taner T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.